Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz.
Merhabalar Sektör Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Bağcılar'dayız ve daha yeni yeni şekillenen bir sitedeyiz. Automal İstanbul'dayız ve yanımızda firmanın kurucusu, Vizyon Otomotiv'in sahibi Atif Yıldız Bey var. Merhabalar Atif Bey.
Merhabalar.
Efendim daha önce Otocenter'da da görev yapıyordunuz, faaliyet gösteriyordunuz. Automal'ın şekillenmeye başlanmasıyla beraber en güzel mekanların bir tanesinin sahibi oldunuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim Vizyon Otomotiv olarak ve Vizyon Otomotiv'den önceki hayatınızda sektörün neresinde başladınız ve bugüne kadar nasıl geldiniz?
Genelde şöyle söyleyeyim, yani genelde yapmış olduğumuz iş hep ticaretti. Hiçbir şekilde imalatta işte başka bir hizmette bulunmadık. Hep al-sat işiyle uğraştık. Yani Otocenter'daki işimiz de aynı şekildeydi. Orada biraz daha fazla kalabalık olunca dükkanlarda falan yer yok zaten. Burası yeni kurulmuştu. Buraya geldik. Biz geldiğimiz zaman da böyle bu kadar esnaf yoktu burada. Mesela biz geleli 1,5 yıl falan oldu. Biz buraya geldiğimiz zaman 4 tane esnaf vardı burada. En baştaki, en sondaki, ortadaki. Akşam bazen toplanıp mangal yapıyorduk burada. Hiçbir şey yoktu. Şimdi çok şükür doldu ve dükkanda bulmak artık zorlaştı burada.
Tabii <clears throat> otogalericilerin bir merkezi olmuş oldu
Tabii şu an yani Otocenter'dan farklı bir tarafı kalmadı. İstoç, Otocenter, Automal. 3 yer biliniyor şu anda.
ve diğerlerinden burası çok daha farklı olmuş. Çünkü trafik problemi tamamen çözmüşsünüz.
Burada aynen öyle. Şimdi Automal'ın en üst katları gördüyseniz orada 1+1 daireler var. Bu sitenin tamamen altı da otopark. Binici için ücretsiz. Hiçbir şekilde gelip aracını bırakacak, çıkıp esnafta arabalara bakacak, işte anlaştığını alıp gidebilecek. Güzel ve nezih bir ortam.
Yani burası sanırım işte günümüz şartlarına tamamen uygun hale getirmiş durumda.
Buraya gelen esnaf hep genelde dışarıda işte belediyenin artık galerileri, sitelere toplamasından dolayı gelen esnaflar. Yani hiç işi bilmeyip de buraya gelen doğru bir esnaf yok. En azından burada gelen müşteriye saygı var, hizmet var. İşte alıp alınması önemli değil. Bir çayını, sıcak bir kahvesini içer. Yani müşterinin istediği şekilde esnaf hareket eder. Burada yani insanları azarlamak, yani Otocenter'da gördüğümüz şeyler bunlar. Aracın başındaki müşteriyle ilgi, alaka, burada her şekilde var yani.
Tabii burada daha bilinçli esnaf, daha bilinçli oluyor.
Bilinçli esnaf, evet.
Günümüz sosyal aktivitelerine uygun. Dediğimiz gibi işte akşam esnaflar bir araya gelip sosyal aktiviteler yapabiliyor. Daha modern, daha medeni bir hal aldı.
Toplantılarımız oluyor. Bu akşamları mesela bir toplantımız oluyor. Ramazan ayında iftar yemeklerimiz falan oluyor. Biz burayı daha güzel bir şekilde nasıl kalkındırabiliriz?
Bunların paylaşımı oluyor. Daha güzel bir yer bence.
Tabii Automall zaten galericileri bir araya toplayan site olarak şu anda yerini aldı. Siz de Vizyon Otomotiv olarak burada lüks ve orta ölçekli birçok otomobil alım satımında faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
Gelelim Vizyon Otomotiv'in faaliyet alanlarına ki yaz sezonunda yüksek modeller Mercedes, BMW gibi elde bulunduruyorsunuz. Ama sanıyoruz şu an piyasada biraz araç sıkıntısı var. Orta ölçeğe girdiniz.
Araç sıkıntısı ÖTV'lere gelen zamlardan dolayı genelde oldu. Yoksa araç bulmakta da bir sıkıntımız yoktu. Tabii bu araç sıkıntısı şu an olan bir şey değil. Yazdan beri biz araç bulmakta sıkıntı çekiyoruz.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey, ortalık çok kötü de her istediğimiz aracı bulamıyoruz. Alıp da şimdi herkesten araç da alamıyorsun. Bunun perti var, bunun çençi var. Yani bin türlü onun şeyi var. Her istediğimiz adamdan araba almak da işimize geliyor. Tanıdığımız bir adam olacak. İşte daha önce ticaretimizin olduğu bir insan olacak ki öyle araç daha rahat bir şekilde alabiliyoruz.
Olması gereken de çünkü sizin ticaretiniz de bu, oto alıp satmak.
Evet.
Dolayısıyla sizler zaten işin profesyonel olarak hem alıcılar hem satıcılar.
Biz birinciden alırken aracı inan alıcı gibi biz incelemiyoruz.
Aynen doğru.
Biz götürüp herhangi bir işte servise götürüp de bunun ekspertini falan yaptırmıyoruz. Kapımızın önünde kendimiz bakıyoruz. İki tane, üç tane arkadaşımız ya da sağdan soldan bir komşu geliyor. Boya makinesiyle işte bakıyoruz, boyası var mı, değişeni var mı, motoru nasıl. Yani bir tecrübe yapıyoruz, aracın satışını yapıyoruz, parasını ödüyoruz, gidiyor.
Olması gerekenlerin hepsini yapıyorsunuz. Tabii son kullanıcı artık parasını biriktiriyor, almak istediği zaman da çok inceleyip sık dokuyor ki haklı onun.
Tabii. Mutlaka haklı.
Tabii sizler profesyonelliğinizden kaynaklanan onların da satıcının mağduriyet yaşamaması için minimize şekilde uygulamalar yapıyorsunuz.
Tabii.
Efendim hem yerinizin hayırlı olmasını diliyoruz hem de Vizyon Otomotiv olarak bu doğrulukta, bu dürüstlükte birçok galeri, birçok oto sektörüne örnek olmanız umuduyla. Teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Bağcılar'da otomobilciler sitesi olan Automall Galericiler sitesinden aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.